Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, kodlama haftası olan CodeWeek ile alakalı size bu videoda nasıl üye olunur, nedir, bu haftada ne, hangi çalışmalar yapılır gibi bir takım kısa bilgiler vereceğim size bu videoda. Öncelikle kodlama haftası isminden de anlaşılacağı üzere e, bu hafta içerisinde öğrencilere bir takım kodlama çalışmaları yaptırdığımız e, hafta olarak geçiyor. Yani normalde bilişim öğretmenleri zaten öğrencilere sürekli kodlama yaptırıyor derslerinde ama bu haftada daha farklı etkinlikler ve diğer branşlarda da entegre olacak yine şekilde öğrencilere bir takım çalışmalar yaptırabiliyoruz bu haftada. Yaptırırken sayısal düşünme becerilerini, problem çözme, yaratıcılık, ekip çalışması gibi yine birçok kazanımları da öğrenecek şekilde öğrencilere aktarabiliyoruz. CodeWeek web sayfasına gittiğimizde Google'dan yazdığımızda zaten e, sayfa içerisinde kendisi hakkında bölümünde CodeWeek e, butonuna tıkladığınızda size kod, kodlama haftasının ne olduğu, kod nedir veya kodlamanın öğrencilere e, faydaları gibi birçok içeriğe ulaşabiliyorsunuz. Yine aynı sayfa üzerinden ülke olarak hangi ülkede hangi elçiler olduğunu yine size buradan gösteriyor. Mesela bizim ülkemizde Adil Hocam'la Zehra Hocam ilgileniyor. Yani kodlama haftasında öncelikle kendiniz bir üye olmanız gerekmektedir. Kendiniz üye olduktan sonra öğrencilerinizi üye etmeye, eklemeye gerek yok. Ee, önce bir etkinlikler bölümünde kendinize bir etkinlik oluşturacaksınız. Şurada etkinlikler bölümüne tıkladığınızda etkinlik ekle kısmına bakabilirsiniz. Veya öne çıkan etkinlikleri inceleyebilir. Bir etkinlikler nasıl yapıldığına, neler, hangi çalışmaların yapıldığı konusunda ilham alabilirsiniz yine. Burada sizin daha önce oluşturduğunuz etkinlikler yine şu şekilde etkinlik kısmında çıkacaktır. Peki kendi profilinizde neler var onlara bir bakalım. Üye olduktan sonra sistemde profil, etkinliklerim, sertifikalarım gibi bölümler var. Burada etkinliklerin bölümünde yapmış olduğunuz etkinlikleri görebiliyorsunuz. Ve etkinliklerimin altında yine sertifikalarım var. Daha önce burada etkinliklere katılmışsanız, kodlama haftasında etkinlik yapmışsınız. Burada size vermiş olduğu sertifikaları görebiliyorsunuz. Bunları etkinlik bittikten sonra bilgisayarınıza indirip bilgisayarınızda bunları sosyal platformlarda veya internette paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Etkinlik nasıl ekleniyor ona bir bakalım. Etkinlikler kısmından etkinlik ekle kısmına geliyorum. Burada etkinlik türü, başlığı, organizasyon adı, diller, organizasyon türü, açıklama, ne yapacaksınız veya hedef kitle var. Bakın bu önemli. Burada anaokulu öğrencilerinden öğretmenlere kadar, yüksek lisans öğrencilerine kadar birçok bayağı bir yaş kitlesi burada var. Konu olarak yine robot teknolojisi, veri işleme, mobil uygulama, web geliştirme, temel kodlama gibi burada kodlamaya yönelik öğrencilerin problem çözme becerilerini veya sayısal düşünme becerilerini daha ileri taşıyacak bir takım etkinlikler var. Hem öğrencilerin, yani öğrenci dediğimiz katılımcılar da yine olabilir bu etkinliği hazırlarken. Yine e, ülke olarak ülkenizi seçiyorsunuz. Başlangıç ve bitiş tarihi. Şurada okulunuzun bu veya bu aktivitenin gerçekleşeceği kurum e, yazıyorsunuz. Organizasyon web sitesi bir e, etki, bunu bir kurum olarak yapabilirsiniz veya bunu bir şirket olarak, milli eğitim olarak yapabilirsiniz. İlinize bağlı olarak bir müdürlük olarak bunu yapabilirsiniz. Kurs merkeziyseniz yapabilirsiniz. Ve bu kod haftası kodu dediği şey de yine sizin yapmış olduğunuz etkinlik kime bağlı, hangi kurum olarak bunu yapıyorsanız buraya o kodu yazıp resim olarak yükleyip etkinliğinizi ekliyorsunuz. Ekledikten sonra elçiler bunu onaylıyor ve etkinliğiniz e, okeyleniyor. Yani tamamlanıyor ve siz etkinliğinizi bitirdikten sonra e, yine şuradan sertifikalar bölümünden sertifikanızı alıyorsunuz. Bu etkinlik kodlama haftasındaki mantık bu. Peki biz bu hafta içerisinde neler yapabiliriz? Öncelikle yaş grupları dediğimiz gibi çok geniş. İlk ortaokulda Code Org yapabilirsiniz. Burada öğrencilerinizi sizin verdiğiniz veya sistemin verdiği şifrelerle sisteme giriş sağlayıp öğrencilerinize belirli levellerle işte bölüm bölümler geçerek çok e, sıklıkla kullanılan bir etkinliktir. Code Org'u yaptırabilirsiniz. Yine yine Code Monkey ile size verilen bir takım görevleri, karakterin size verdiği bir takım görevleri yerine getirerek buradaki etkinliği yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Yine Kodable, Kodable'da yine öğrencilerinizi dışarıdan ekleyerek sınıflar oluşturabilir. Bu sınıflarda öğrencilerinizi gelişimlerini takip edebilirsiniz. Onlara bir takım görevler verebilir. Hangi öğrencinin hangi bölümde olduğuna dair ilk ve ortaokulda bunları çok rahat bir şekilde bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Yine Kodla Büyü kullanabilirsiniz. Algo Digital kullanabilirsiniz. Algo Digital dediğimiz gibi bir yine e, kodlama platformu daha birinci ve ikinci yaş grubu öğrencilerine çok daha uygun şekilde hazırlanmış aslında. Size verilen yön komutlarını kullanarak bir takım e, tavşana gitmesini sağlıyorsunuz karakterin. Zaten kodlama platformlarında genel olarak böyle ki yine bunun mobil uygulamasında bakın çıkmış, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yine Mobil Kod, Eba Mobil Kod, yine E B A e, Blockly gibi E B A'nın birçok kodlama oyunu var. Bu içerikleri yine kullanabilirsiniz. Burada uygulama, e, uygulama size bir takım e, görevler veriyor. Öğrencilerinizle, öğrencilerinize bu görevleri verip belli gezegenlerde belli kodlar yazıyorsunuz. Yazmanızı istiyor daha doğrusu. Bunları yaptıktan sonra işte sürükle bırak yöntemiyle kodlama platformlarını kullanabilirsiniz. Yine Compute İt var. Compute İt de e, bir takım şu şekilde bayağı bir bölüm e, içeriyor. Öğrencilerinize kodlama, problem çözme veya e, kod mantığını anlatabildiğiniz yine çok güzel bir platform. Basit bir seviyeden başlayarak e, klavye kullanıyor burada öğrenciniz. Klavye kullanarak size verilen sağ taraftaki komutları yerine uygun şekilde sol taraftaki klavyeden yapıp bölümleri bitiriyorsunuz. Yine Toxicode'un başka bir etkinliği var. O da Silent Teacher. Yine e, lise öğrencilerinin çok sevdiği ve e, benim de çok kullandığım bu uygulama. Burada da yine benzer şekilde basit bölümden başlayarak ileri doğru giden basit bir kodlama aracı öğrencilerinize kod mantığını, kodlama mantığını çok güzel anlatıyor. Kullanabilirsiniz. Light Bot var. Yine web sayfasından veya mobil uygulamasından bu içeriği kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine çok güzeldir. Öğrencileriniz e, sevecektir. Kullanabilirsiniz.
Yine Code Mino etkinliği var. Kodlama platformudur. Öğrencileriniz yine severek kullanabileceği etkinlikler olabilir. Bu da yine bu içerikte kullanabilirsiniz. Bunu da Code Combat var. Ee, ilkokulda, şey, ortaokul ve lise öğrencilerimize burada öğrencilerimizi bir e, oyun oynatarak, bir kod yazarak bu etkinliği kullanabiliyoruz. Bize bir karakter veriyor. Bu karakter kod yazdıkça, görevleri geçtikçe bir takım elmaslar, kalkan, altın gibi böyle özellikler el, e, sahip oluyor. Bu sahip olduğu özellikler yine kod yazarak bu bölümü geçebiliyoruz, oynayabiliyoruz bu etkinliği. Yine Scratch var. Dünya üzerinde bildiğiniz gibi çok popüler bir kodlama aracı Scratch. Türkiye'de de yine çok sıklıkla kullanılıyor. Burada var olan uygulamaları inceleyebilir. Öğrencilerinize kendiniz bir uygulama verebilir veya kendi yaratıcılık becerilerine göre kendileri animasyon, oyun buradan hazırlayabilirler. Sürükle bırak yöntemiyle yine çok sıklıkla kullanılan popüler bir platform. Ee, yine Tynker var arkadaşlar. Tynker'i de yine kodlama platformu olarak kullanabilirsiniz. Yine HackerCan var. Yerel milli bir kodlama sayfası. Bunu da aynı şekilde yine kullanabilirsiniz. Burada yine size verdiği HackerCan'ın belli başlı kodlama var. Gördüğünüz gibi şu ön tarafta gördüğünüz bloklarını oluşturuyorsunuz. Size kodlamanın mantığını anlatan bir yine web sayfası. Daha sonrasında Codegame var. Codegame Lab bir web değil de program üzerinden çalışan bir uygulamadır. Bilgisayarınıza önce indirmeniz gerekiyor. Microsoft'un sitesinde bir indirme linki var. üç boyutlu öğrencilerin hayal güçlerini geliştirecek bir uygulama. Ee, yine bununla alakalı çok güzel e, içerik videoları var. Onları izleyip kod, e, CodeGame'i daha detaylı öğrenebilir, öğrencilerinize uygulayabilirsiniz. Öğrencileriniz bu uygulamada dışarıdan bir karakter eklemeyecek şekilde, yani Scratch'taki gibi dışarıdan bir karakter ekleyemiyor. Var olan karakterleri ve kodları, kod komutları kullanarak e, oyun içerisinde kendi hayal gücünü geliştirecek ve hayal gücündeki bir oyunu yapıyor. Yine işte çok güzel karakterler, içerikler, görevler var. Burada içeriği de kullanabilirsiniz. Daha sonra Atom uygulamasıyla arkadaşlar öğrencilerinize işte atıyorum H T M L e, kod yazdıracaksınız öğrencilerinize. Atom uygulamasıyla öğrencilerinize H T M L kullanarak bir takım kodlama çalışmaları yaptırabilirsiniz. Çok güzel bir kodlama sayfasıdır. Sadece H T M L değil, H T M L dışında birçok bir takım e, kodlama e, e, yazılım araçları var. Yine onları kullanabilirsiniz bu uygulama içerisinde, kodlama dillerini. Yine Room Marco var. Öğrencilerinize Room Marco üzerinde e, güzel ilkokul öğrencilerinize çok güzel çalışmalar yaptırabilirsiniz. Şöyle e, ben bunun görselini size açmak istersem şu şekilde bir görseli yine var. Şöyle bir ekrana sahip Room Marco. Öğrencilerinize böyle verilen bir karakteri sol tarafta sürükle bırak yöntemi yaparak kod bloklarını birleştirerek e, verilen karaktere uygun görevleri yapıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra Tinkercad var. Yine Tinkercad bir üç boyutlu tasarım uygulamasıdır. Bu tasarım uygulamasında öğrencileriniz hayal gücündeki nesneleri bu uygulama üzerinden tasarlayabilir. Hatta tasarlamakta kalmaz. Siz onu dışa aktar yöntemiyle e, kayıt dosyasını herhangi bir kodlama atölyesinden veya üç boyutlu yazıcıdan bu e, yapmış olduğu tasarımı üç boyutlu yazıcıdan çıkartıp güzel çalışmalar yapabilirsiniz Tinkercad üzerinde. Yine Pixelart var. Pixelart yine öğrencilerinizle bir takım kodlama becerilerini ilk veya anaokulu seviyesindeki öğrencilere bu çalışmayı kullanabilirsiniz. Bilgisayar üzerinde veya Pixelart mantığıyla e, hatta buna piksel kodlama deniliyor. Bu çalışmaları indirip anaokulunda öğrencilere resim çizdirerek kodlama mantığını kavratabilirsiniz. Yine çok eğlenceli etkinlik olacaktır diye düşünüyorum. Daha sonra oyunlaştırma aracı olan Educany var mesela. Educany'yi kullanarak öğrencilerinizle bir takım e, oyunlaştırma araçları yapabilirsiniz burada. Öğrencilerinize kodlama haftasında e, kodlamaya yönelik oyunlar hazırlayabilir, gönderebilirsiniz. Yine e, Educany gibi Wordwall var. Yine benzer şekilde burada da içerikler hazırlayabilir, oyunlar gönderebilirsiniz. Ya da Learning Apps yine aynı şekilde benzer oyunlar hazırlayabilir. Öğrencilerinize bu uygulamaları gönderebilirsiniz. Yine bunların yaş aralığı ilkokul, ortaokul ve lise olarak da değişiyor. Kullanabilirsiniz. Ve üç boyutlu olarak, yani arttırılmış gerçeklik olarak da Anıtkabir A G uygulamasını öğrencilerinize bu hafta içerisinde kullanabilirsiniz. Yine eğlenceli ve güzel bir etkinliktir. Ya da Quiver uygulamasını yine ilkokul, ortaokul, lise öğrencilerinizle kullanıp Quiver'la arttırılmış gerçeklik uygulamaları hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde bilginiz olsun. Ve yine kullanabileceğimiz GameStar Mechanic uygulaması var. GameStar Mechanic uygulamasıyla öğrencilerimize yine kod haftasında kodlama çalışmaları yapabiliriz arkadaşlar. Burada öğrencimiz kendisi bir oyun oluşturabilir. Daha sonra oluşturduğu kendi oyunu oynayabilir. E, ve e, ya da var olan oyun ve uygulamalardan kendisi de yine kendisini bir uygulama seçerek onları da oynayıp bu süreç içerisinde e, yine bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Bunlar dışında Blockly Games var arkadaşlar. Yine E B A e, entegreli bir oyun. Buna basit seviyeden başlayıp ileri seviyeye kadar ilerleyebilir öğrenciniz. Hem ortaokul hem de e, lise grubuna kullanabilirsiniz. Hatta ilkokul öğrencileri içinde bir, bir ve ikinci uygulamayı yine yapabilirsiniz. Şu şekilde basit bir puzzle'la başlayıp daha sonra labirent uygulamasıyla sürükle bırak yöntemiyle bir ve onuncu seviyeye kadar kodlar yazıp daha sonrasında öyle yavaş yavaş öğrencileriniz ilerleyen seviyelerde e, bu uygulamayı yine kullanabilirsiniz. Tabii yaş seviyelerine uygun olanları verip bırakmanız yeterli olacaktır. Çünkü yaş seviyesine üstünde bir uygulamaysa öğrencilerin sıkılıp dersten de soğumasına neden olabilirsiniz. Buna dikkat edin arkadaşlar.
Ve yine bu içerikleri kullanırken Pinterest e, sayfasında bir, e, bir takım uygulamalar, e, burada etkinlikler var. Bu sayfayı yine bu kodlama içeriklerini yaparken kullanabilirsiniz. Yine burada içeriklerinizi aratabilir. Size uygun, yaş seviyesine uygun içerikleri bulup e, buradan öğrencilerinize indirip çıktı alıp kullanabilirsiniz. Bunlar tabii teknolojiden uzak, bilgisayarsız kodlama etkinlikleri de yine burada mevcut. Bunlara da bu resimlerinizi tabii yapmış olduğunuz çalışmaları bu web sayfası üzerinden paylaşmıyorsunuz. Yani burada öyle bir seçenek yok. Burada sadece etkinliği yapıyorum. Yaptım, bitirdim. Sertifika veriyor size. O sertifikayla yapmış olduğunuz etkinlik fotoğraflarını e, bulunduğunuz İl Milli Eğitimle, işte kendi sosyal hesaplarınızdan vesaire öğrenciler gözükmeyecek şekilde, çünkü iş odaklı yapmanız gerekiyor. Bu şekilde paylaşabilirsiniz. Kodlama haftası içeriği böyle arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.